Arkadaşlar şöyle saksıda yetiştirdiğim e, biber fidelerini kıl biber bunlar. Şimdi şimdi viyollere dikiyorum biraz daha büyüsünler diye toprağına e, güzel toprak getirdim gittim bahçeden daha sonra biraz koyun gübresi ekle ekledim. ekledim. Güzelce karıştırdım. Daha sonra böyle onları viyole dikiyorum. Bakalım. Dışarıda bırakmayacağım tabii ki. Ee, seraya götüreceğim. Bakalım sizce olur mu? Bence olacaklar.